İstanbul Eyüp Sultan'da taksi şoförü olan Kadir Biçer, İstanbul Havalimanı'ndan boksör olan İngiliz yolcu R K'yi alarak Beyoğlu'na bırakmak için yola çıktı. İki taksi arka arkaya giderken ön araçtaki şoför Kadir Biçer'i göremeyince geri döndü. Taksi şoförü Biçer'i yerde darbedilmiş ve baygın halde buldu. Arkadaşının yardımıyla hastaneye kaldırılan Biçer'in durumunun ağır olduğu belirlenerek yoğun bakım servisinde tedaviye alındı. Olayla ilgili çalışma başlatan polis ekipleri Biçer'in ücret konusunda anlaşamadığı İngiliz R K tarafından darp edildiğini belirledi. Yapılan çalışmalar sonucunda şüpheli R K yakalanarak ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. İngiltere vatandaşı olan R K'nin ifadesinde boksör olduğunu söylediği öğrenildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan R K sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Biçer yaşananları anlatırken hala şaşkın ve olayın şokunda olduğu dikkatlerden kaçmadı.
Ellerini gözüme sokmaya başladı. Yüzümü ısırmaya başladı. Öpmeye başladı. Anlayamadım. Dedim oğlum sen ne yapıyorsun dedim. Ben boksörüm falan dedi. E dedim sen boksörsün dedi. Niye böyle hareketler yapıyorsun yavrum? Ondan sonra devam ettik öyle. Baktık artık devam edemiyorum. Çünkü ellerini gözüme sokup gözlerimi yırtmaya çalışıyor.